Rabbimiz Bakara suresi iki yüz elli altıncı ayet-i kerimede mealen şöyle buyurmaktadır. Dinde zorlama yoktur. Doğruluk eğrilikten, hak batıldan kesin olarak ayrılmıştır. Kim tağutu inkar eder ve bu halde Allah'a iman ederse kopması olmayan sağlam bir kulpa yapışmıştır. Şüphesiz ki Allah her şeyi bilen, her şeyden haberdar olandır. Sadakallahu azim. Evet, Bakara suresi iki yüz elli altıncı ayet-i kerimeyi biz temel iman ayeti olarak zikrediyoruz. Bize Allah'a imanın keyfiyetini, mahiyetini bildiren bir ayet-i kerime. Tıpkı kelime-i tevhidde öğrendiğimiz üzere değil mi? Allah'a imanın da öncesinde bir inkar ile başladığını bize bildiriyor bu ayet-i kerime. Tağutu reddetmeden, tağutlaşanları, alemlerin Rabbinin yol göstericiliğine tabi olmak yerine onun yol göstericiliğine, hayat nizamına tuğyan ederek Allah'ın kulları için kendi hevalarından yol gösterme iddiasına kalkışanları reddetmeden, onlara akidevi temelde tavır alıp onlardan teberri etmeden Allah'a iman edilemeyeceğini, böyle bir iman iddiasının geçerli değil mi, sahih bir iman olmayacağını Rabbimiz bildiriyor. Evet, bir yazarın güzel bir şekilde ifade ettiği üzere tağutu reddetmeden, tağutu inkar etmeden Allah'a iman etmek müminlerin imanı değil, müşriklerin imanıdır. Şirk imanıdır. Evet, Rabbimiz ayetin başında da dinde zorlama yoktur diyor bakın. Yoktan var ettiği ve kendilerine yol gösterdiği kullarının kendi dinine girmesi noktasında bile bakın Rabbimiz zorlamayı öngörmüyor. İnsanların tercihine bırakmış. İnsanları muhayyer bırakmış. Kendi akibetlerini tercih etme, hayat e, niz, e, hangi hayat nizamına, Allah'ın hayat nizamına mı tabi olacakları, yoksa tağutların kendi hevalarından peydahladıkları batıl hayat biçimlerine mi ta-, tabi olacakları noktasında kullarını Rabbimiz serbest bırakmış. Oysa bakın bugün tarih boyunca ve bugün tağutlar kendi dinlerinde hep zorlama yapmışlardır değil mi? Bakın, insanları yoktan var eden ve onlara hem dünyada hem ahirette yegane mutlu olacakları doğru yolu gösteren Rabbimiz kendi dininde dahi zorlama yapmıyor. İnsanları bu anlamda muhayyer bırakıyor ancak insanlara tavsiyede bulunuyor. İnne hedeynahu sebile imma şakiran ve imma kefura. İnsan suresi üçüncü ayet-i kerimede buyurduğu gibi Rabbimiz, biz insana yolu gösterdik. İster şükredici olur, isterse nankör olur. Tercih insanda. Ama şükredici olmak değil mi? İnsan için dünyada da kazanma sebebi, ahirette de. Fakat tağutlar, tağuti güçler kendi batıl yolları için insanları değil mi zorlamaktadırlar. Dayatma yapmaktadırlar. İşte yaşadığımız coğrafyada yüz yıldır bir tağut ve onun insanlar için batıdan ithal ederek topluma dayattığı bir batıl hayat biçimi, dünya görüşü değil mi? Bir asırdır bu topluma çoluk çocuğundan yetişkinine, yaşlısına bu topluma dayatılmaktadır. Putperestlik, fısk fücur, bakın bir tercih olarak bile bu topluma sunulmamaktadır. Bu topluma tam anlamıyla dayatılmaktadır. Ve Rabbimiz ayetin ikinci cümlesi olarak doğrulukla eğriliğin, bakın doğrulukla eğriliğin birbirinden ayrılmış olduğunu söylüyor. Evet, insanoğlu şunu iddia edemez. Biz yol yordam bilmiyorduk. Bize uyarıcı gelmedi. Çünkü yol yordam Rabbimiz tarafından çok açık, net, sarih bir şekilde bildirilmiştir. Eğrilikle doğruluk, rüşt ve gay, hak ile batıl insanoğluna Rabbimiz tarafından kitabı kerimiyle kesin olarak bildirilmiştir. Rabbimizin Resulleri de aleyhisselam Rabbimizin yolunu insanlara müşahhas bir şekilde örneklemişlerdir. Dolayısıyla insanın hiçbir bahanesi yoktur. Hakla batıl, doğruyla yanlış apaçık ortadadır. İnsan Allah'ın kendisine bahşettiği akıl ve irade ile doğruyla yanlış arasında tercih yapacaktır. İşte Rabbimiz bunu bildirdikten sonra, yani dinde zorlama yoktur. Doğrulukla eğrilik, hakla batıl kesin hatlarla ayrılmıştır dedikten sonra İnsanoğluna şu ölçüyü bildiriyor. Diyor ki kim tağutu inkar edip, yani az önce de belirttiğimiz gibi Allah'ın yol göstericiliğine, insanlar için bildirdiği hayat nizamına tabi olmayı reddederek, hududullah'a tabi olmayı reddederek insanlar için kendi hevalarından, hayat biçimleri, dünya görüşleri öngören ve bu dünya görüşlerini, hayat biçimlerini insanlara dayatan kişi ya da güçlerin, otoritelerin, mercilerin Rabbimiz reddedilmesini, inkar edilmesini, bunların meşruiyetlerinin kabul edilmemesini imanın temeli olarak değil mi zikrediyor? Kendisine imanın öncelikli şartı olarak zikrediyor. Ve bunu yapanın, işte ancak bunu yapanın, yani tağutu reddederek, tağutu kesin olarak fert ve otorite planında tağutu kesin olarak reddederek, tağutun meşruiyetini kabul etmeyerek yol gösterici, kendisine tabi olunacak, ittiba olunacak, kendisine, kendisi huzurunda kıyama durulacak, rükû ve secde edilecek, ölçüleri hayat nizamı edinilecek yegane otoritenin, mercinin, alemlerin Rabbi olduğunu ancak kabul eden insanların kopması olmayan sapasağlam bir kulpa değil mi yapışacağını söylüyor. Şimdi bu ayeti kerimeyi gündeme getirmemizin tabi güncel bir sebebi var. Her zaman söylüyoruz. Kur'an güncel bir kitap diye. İslam güncel bir din diye. Bakın bugünlerde bir e, yaygın bir gündem var değil mi? Hepimiz e, haberlerde görüyoruz. Kimi insanlar gidiyorlar böyle camilere, özellikle cuma namazlarında orada bir itiraz dillendiriyorlar. Diyorlar ki işte ilgili bir şahıstan söz ederek, malum bir şahıstan söz ederek niçin hutbelerde onu anmıyorsunuz diyorlar, değil mi?
Atatürk'ü anmayacak mıyız? Atatürk'e rahmet okumayacak mıyız? Atatürk'e rahmet okumayacak mıyız?
İlgili şahıs dediğimiz kişi bu ülkede Allah'ın nizamı yerine batıdan ithal, batıl batının o batıl dünya görüşü ve fısk fücura, tuğyana dayalı değil mi? Hayat nizamını, ideolojilerini yüz yıl öncesinde bu topluma dipçik zoruyla dayatmış. Bu ülkenin dipçik zoruyla kıblesini değiştirmiş bir kişi. Bu anlamda tam olarak Rabbimizin tağut kavramının karşılığını hak eden değil mi bir kişi? Ve onun kurmuş olduğu batılı efendileri adına ki bakın bir asır önce batılı müstemleke güçleri yeni müstemleke biçimi olarak askeri işgaller yerine siyasi kültürel işgal zaten politikasına geçmişlerdi ve yüz yıl önce bu ülkede olan da Batılıların bu politikasına uygun olan bir gelişmedir zaten. Yani askeri işgal yerine siyasi akidevi, temelde akidevi, dolayısıyla ondan kaynaklı siyasi kültürel işgal. Yani Rabbimizin insanlar için bildirdiği akide, tevhid akidesi yerine putperestliğe, insan hevasına, fısk fücura dayalı o batıl batı akidesi ve ondan kaynaklı işte pozitivizm, e, nasyonalizm, kapitalizm gibi batıl ideoloji, ideolojilere dayalı bir işgal. Yüz yıl öncesinde bu ülkede bir figür üzerinden Batılılar kendi akidevi, siyasi, kültürel işgallerini gerçekleştirdiler. Ve bu kişi bu topluma işte bir kurtarıcı olarak, değil mi? Yol gösterici olarak, ulu önder olarak bir asırdır dayatılmak isteniyor. Şimdi hutbelerde anılma meselesi. Bakın biz de aynı eleştiriyi, aynı itirazı biz Müslümanlar da camilere, cami görevlilerine, Diyanete yönelik yapıyoruz. Diyoruz ki o hutbelerde bu figür, bu kişi anılmalıdır. Çünkü tağutun dile getirilmediği, gündem edilmediği bir hutbe hutbe değildir. Tağutun gündemleştirilmediği, tağutluğun, Allah'a tuğyanın, Allah'ın nizamı yerine insanlara insan hevası ürünü bir takım dünya görüşlerinin ve hayat biçimlerinin, fısk, fücur, tuğyana dayalı yaşayış biçimlerinin dayatıldığı tağutlukların ve bunları dayatan tağutların gündemleştirilmediği vaaz vaaz değildir, hutbe hutbe değildir. Öyle bir din de İslam değildir. O tağutlarla uzlaşmış, tağutların güdümüne girmiş bir mabet dinidir. İslam, Bakara suresi iki yüz elli altıda okuduk ya temel iman ayeti. Tağutu redle başlar, tağutu inkarla başlar. Allah'a iman etmenin temel şartı bile tağutu inkar etmek. Dolayısıyla bakın bu noktada biz de bunu söylüyoruz. Hutbelerde malum kişi ve onun tağutlukları, tağuti düzeni bir asır önce batıdan ithal ederek getirdiği ve bu topluma dayattığı o fısk fücur anlayışları, o tuğyan ideolojileri, putperestlikleri gündem edilmelidir. Çünkü Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de değil mi ki tağutları, tağutlaşanları gündemleştirmektedir, değil mi?
Mesela Fecir suresinde ellezine tagav fil bilad diyor. Ad'dan, Semud'dan, Firavun'dan bahsettikten sonra ellezine tagav fil bilad. Onlar ki beldelerde tuğyan ettiler diyor mesela ve Kur'an kıssaları hep tağutların değil mi gündemleştirildiği, tağutların reddedilmesi gerektiğini ifade eden anlatımlardır. Bakın e, Amr bin Luhay ismini duymuşsunuzdur siyer e, kitaplarında. Amr bin Luhay Mekke'ye putperestliği getiren kişidir İslam öncesi dönemde. Bir Şam e, ticaret ziyareti, ziyaretinde orada işte put insanların e, dikili heykellere tapındıklarını görüyor. Onunla ilgili malumat alıyor ve bu uygulamayı Mekke'ye de götürmek istediğini söylüyor. Ona Hübel'i veriyorlar. İlk olarak Mekke'de putperestlik böyle başlıyor. Şimdi bu coğrafya putperestliğe, heykelperestliğe yabancı bir coğrafya değil. Antik dönemde, milattan öncesi dönemde bu coğrafya putperestliğin, paganizmin, taşlara, heykellere tapınmanın yaygın egemen olduğu bir coğrafyaydı. Yunan paganizmi. Bakın daha bu hafta bir haber vardı. Kütahya'da bir antik kentte yapılan kazılarda Yunan tanrılarının tırnak içinde heykelleri bulundu bakın. Yani bu ülke heykelperestliğe, paganizme yabancı bir ülke değil. Bakın bu ülke işte o pagan, Yunan paganizminden sonra Roma, Bizans üzerinden Hristiyanlığı, muhalif Hristiyanlığı gördü. Sonra işte Türklerin Anadolu'ya geçişi, ondan öncesinde de Arapların, Müslüman Arapların akınları, daha sonra Müslüman Türklerin Anadolu'ya geç, geçişiyle İslam'la tanıştı. Fakat yüz yıl önce bu ülkede bahsettiğimiz dipçik soruyla gerçekleştirilen kıble değişimiyle Yunan paganizmi, heykelperestliği yeniden diriltildi. Bakın bugün Türkiye'de işte o yapılan antik kazılarla yer altından heykeller, putlar fışkırıyor. Yer üstüne de sürekli heykeller yapılıyor. Yani hani deniyor ya çağdaş, muasır düzeyine ulaşmak, ilerlemek, hatta İslam'ı da e, maalesef hadsizce e, biliyorsunuz irtica olarak, gericilik olarak nitelendiriyor. E, bu tür e, batı, e, batıya meftun olmuş çevreler. Oysa asıl gericilik neymiş? Bu ülkede iki bin yıl öncesinde, üç bin yıl öncesinde yaşanmış putperest paganizmi, heykelperestliği yeniden dirilten anlayışlardır. Değil mi? Asıl gericilik.
Şimdi Amr bin Luhay'dan bahsettik. Mekke'ye putperestliği götüren. Bu ülkeye putperestliği yüz yıl önce kim getirmiştir? Bizatihi bugün heykelleri dikilerek insanların o heykeller karşısında kıyamda bulunmak, bağlılık, tazim, takdis ritüelleri gerçekleştirmek zorunda bırakıldığı kişi bizatihi kendi heykellerini, bakın Avusturyalı ve e, İtalyan heykeltıraşlara savaştan çıkmış, ayağına çarık giyme, giyme yani ayağına giyecek çarık bulamayan, çarık alacak para bulamayan bir halkın milyonlarca lirasını Avusturyalı, İtalyan heykeltıraşlara peşkeş çekerek bizatihi kendi heykellerini yaptırıp gemilerle getirip Anadolu'nun şehirlerine, meydanlarına diktiren kişidir. Türkiye'nin Amr bin Luhay'ı. İlk heykel de bin dokuz yüz yirmi altı yılında bugün hala oradadır, Sarayburnu'nda dikilmiştir. İşte dolayısıyla böyle bir figürü bu ülkenin kıblesini zorla batıl batıya çeviren böyle bir tağutun kesinlikle gündemleştirilmesi gerekir hutbelerde, vaazlarda. Çünkü bu gündemleştirilmediği, bu şahıs ve temsil ettiği o tuğyani yönelim, batıl batının o fısk, fücur ve tuğyana dayalı hayat nizamı gündemleştirilmediği ve bunlardan teberri bilinci topluma öğretilmediği müddetçe tevhid ve İslam bu ülkede söz konusu olmayacaktır. Hakla batılın birbirine karıştırıldığı, İslam'ın bir hayat nizamı olmaktan çıkarılıp değil mi? Bu batıl anlayışların onların güdümünde, onlara payanda kılınmış bir mabet dini olarak algılandığı bir işleyiş, bir putperest, batıl işleyiş sürüp gidecektir. Bak bakın bugünlerde tam olarak Türkiye'de eyyam-ı şirk, şirk günleri yaşanmaktadır. Putlara tapınmak, heykellere tazimde bulunmak, ölüp gitmiş bir tağuta bağlılık gösterileri büyük bütün bir topluma, çoluk çocuğumuzdan yetişkinimize dayatılmaktadır. Dolayısıyla buna itiraz etmeyecek bir din din olamaz. Şimdi bizim bu söylediklerimizi de mesela radikallik olarak nitelenenler var değil mi? Böyle İslam'ın gerçeklerini net söyleyince. Oysa bakın asıl radikallik nedir biliyor musunuz? Bizim söylediğimiz Rabbimizin bize öğrettiği tevhid akidesi, tevhidi hakikatler. Asıl radikallik alemlerin Rabbi ile zıtlaşmaktır. Onun öğretilerine karşı gelmektir. Ona itaat etmemektir. Rabbimiz diyor mu ki mesela Bakara yüz elli dokuzda Allah'ın bildirdiği apaçık gerçekleri, hakikatleri gizleyenler var ya, onlara Allah ve tüm lanet ediciler lanet edecektir. Bakın İslam'ın hakikatlerini, tağutu reddetme akidesini, Sırf dünyevi bir takım endişeler ya da beklentilerle maaş ve iş kaybetmek gibi gizleyenler, İslam'ın hakikatlerini gizleyenler, bu topluma tağutu reddetme bilincini anlatmayanlar, işte asıl radikaller onlardır. Radikallik budur, aşırılıktır. Allah'ın bildirdiği hakikatleri Allah'ın tehdidine rağmen toplumdan gizlemektir radikallik. Bizimkisi radikallik değil, bizimkisi Rabbimizin bildirdiği çizgide sabit kadem olmak, istikamet üzere olma çabasıdır. Birileri bu söylediklerimizi yanlış bulabilir ama bu Kur'an'ın hakikatleridir. Bahsettiğimiz gibi Kur'an'da Rabbimiz tağutu reddetmeyi, tağutları ve tağutluğa dayalı hayat anlayışlarını, ideolojilerini reddetmeyi imanın temeli kılmıştır. Dolayısıyla biz bu coğrafyada yaşayan insanlar olarak tağutlardan ve tağutluktan teberri üzere bir tevhidi anlayışı, yönelişi gündemleştirmekle mükellefiz. Bunun güncel boyutlarını, güncel karşılıklarını, bakın bir putperestlik, işte milattan önce bu coğrafyada yaşanmış bir putperestlik yeni bir formda bu topluma dayatılırken bir ki ölmüş bir kişiye, onun heykellerine tazim, takdis, kıyama durmak, bağlılık gösterinde bulunmak bir topluma dayatılırken buna itiraz etmeyen bir İslami anlayış, İslami kesinlikle olamaz. Bu İslam değildir. Rabbimiz böyle bir İslami anlayıştan, söylemden asla razı olmayacaktır. Dolayısıyla bu noktada üzerimize bir sorumluluk düşmektedir. Hele de bugünlerdeki bu şirkin, şirk, şirk eylemlerinin yaygınlaştığı, bütün bir topluma başta okullarda çocuklarımız olmak üzere dayatıldığı bugünlerde bu tevhid söylemini, davetini daha yoğun bir şekilde gündeme getirmemiz gerekir. Rabbim bizleri tağutlardan teberri bilinci üzerine üzere kendisine dosdoğru şekilde iman edip ancak kendisinin bize bildirdiği hayat nizamını, hayat tarzı, hayat biçimi edinmeyi ve yeryüzünde kendi dinini, hayat nizamını egemen kılma mücadelesinde sebatkar olmayı nasip eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve ableven nizam kelamullahil melikil azizil allam kema galallahu tebareke ve teala fi kelam ve izâ guri'el Kur'anu festemi'u leh ve ensitu leallekum turhamun. Rabbimiz Araf suresi iki yüz dördüncü ayet-i kerimede buyuruyor ki, Kur'an okurken, Kur'an okunurken dinleyin ve susun ki size merhamet olunsun. İnned-dîne indallâhil İslam, şüphesiz Allah nezdinde yegane hak din, yegane hak hayat nizamı İslam'dır. Ne kapitalizmdir, ne komünizm, sosyalizmdir, ne nasyonalizm, milliyetçiliktir, ne kemalizmdir, ne şudur, ne budur. Allah nezdinde yegane hak hayat nizamı İslam'dır. Rabbimiz ancak İslam'dan, İslam üzere yaşanmış hayatlardan razı olacaktır. Rabbim bizlere razı olunmuş bir hayat yaşamayı ve kendisine razı olunmuş kullar olarak dönmeyi nasip etsin inşallah.